İki dakika sessizlikle dinleyelim ve açılışımızı gerçekleştirelim. Bugün e, dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü. Tabii biz Odunpazarı Kent Konseyi olarak birçok alanda çalışmalar yapıyoruz. Bir bağımlılık çalışma, çalışma grubu da kurduk. Maalesef e, Türkiye'de, dünyada bağımlılıklar çoğalmaya başladı. Özellikle teknolojik bağımlılığı ve bu iş sigara bağımlılığından başlayan e, madde bağımlılığı ve bunlarla ilgili Odunpazarı Kent Konseyi sıkı bir şekilde çalışıyor. Aslında toplumda farkındalık çalışmaları yapıyor. Öncelikle tabii bu çalışmalarda bizle birlikte destek olan Yeşilay her yıl bu konuda zaten asli görevi olan o birliktelik e, mantığını bize sergiliyor. Beraber çalışmalar yapıyoruz. E, Kanatlı İş Merkezi yönetimi Zehra Hanım sağ olsun. E, biz ne zaman bu tarz sosyal e, farkındalık projeleriyle ilgili gelsek bize yardımcı